Tamam.
Bugün Sağlığım İçin Her Şey'de doğal terapi ve organik kozmetiği konuşacağız. Konuğumuz ise Mavi Işığın Dansı kitabının yazarı, doğal terapi uzmanı, Organikum Yönetim Kurulu Başkanı Işık Görgün. Hoş geldiniz Işık Hanım.
Merhaba tekrar, merhaba.
Tekrardan merhabalar. Konumuz organik ürünler, organik kozmetik ve doğal terapi. Bugün bunları konuşacağız. Ama öncelikle hem sizin de kitabınızı yazdığınız kitap olan Mavi Işığın Dansı kitabı hakkında ve doğal terapi hakkında size sorular sormak istiyorum. Röportajımızı bu şekilde başlatacağım. Doğal terapi ne demektir? İlk olarak bunu merak ediyorum ve kendimizi daha sevgi dolu, daha mutlu, daha huzurlu ve bereket enerjisi içinde hissetmemizde doğal terapinin yeri nedir? Size bunu soruyorum.
Doğal terapileri aslında birkaç kelimeyle anlatmak çok mümkün değil. Çünkü çok eskiye dayanan terapi yöntemleri bunlar. Ama kısaca anlatmak gerekirse doğal terapiler insanı bir bütün olarak görür. Ve bütünün içinde zihinsel, fiziksel, ruhsal bütünlüğü sağlamak için oluşturulmuş yöntemlerdir. Bunlar neler derseniz yoga, meditasyon, ayurveda, aromaterapik yağlar, doğal bitkiler ve bunun gibi tüm alternatif yöntemler bizim doğal terapi adını verdiğimiz yöntemlerdir. Peki bu yöntemler bize ne katar? Hayatımızda nasıl bir yol izlememizi sağlar? Aslında hepimiz bir ölçüde doğal terapileri bilerek ya da bilmeyerek hayatımıza alıyoruz. Çünkü bütünden baktığımızda insan başlı başına bir enerji kaynağı. Ve o enerji kaynağında da nefes almak var ki doğal terapilerin temelini oluşturur. Hareketler var, yoga var, meditasyon var. Herkes bunu bilerek ya da bilmeyerek biraz yapar. Bunun nedeni de ruhumuzla bedenimiz ve beynimiz arasındaki bilincin tam randımanlı birbiriyle bir bütünlük içerisinde olmasını sağlamaktır. Ve biz eğer bu doğal terapi yöntemlerini hayatımızın bir parçası haline getirebilirsek, yaşadığımız birçok sorunu daha minimalize etme şansına sahip olabiliyoruz. Bu da şöyle bir örnek verebiliriz aslında. Günün çok yoğun ve yorgun olduğu bir anda bir 10 dakika, bir 15 dakika kendimize vakit ayırıp bir sakinleş, bir dur komutunu kendimize verip biraz bir relax olma ama bütün teknolojik aletlerden uzak durarak özellikle onu belirtmek istiyorum. Durduğumuzda en basit şekliyle doğal yöntemlerin hayatımıza nasıl aktığını zaten aslında hepimiz de yaşıyoruzdur. Çok değerli bir yaşam şekli ve bunların içerisinde sağlıklı beslenme de var şüphesiz. Ve sağlıklı beslenme dediğimizde tüm sistemin yenilenmesi anlamına da geliyor. Yani organik beslenme ve diğer yöntemleri hepsini içine alan yöntemler. Bu da bizi hayatımızdaki tüm koşuşturmanın içerisinde daha sakin, daha dingin, gerçekten mutlu olmanın ne demek olduğunu hissettirecek ve belki de birçok karmaşanın, özellikle bu dünyada yaşanan son kaoslardan sonra en güzel bizimle kendimizle olan bütünleşmemizi sağlayacak ana yollardan birçoğu. Bunu sağlayabildiğimiz zaman zaten hayatımızdaki bu kaotik yapı eminim ki çok daha hafifleyecek ve yavaşlayacaktır. Çünkü bu bir bütün. Bu bambaşka bir şey. Niye hayatımıza almayalım ki? Çok basit yöntemlerle, mesela nefes teknikleriyle, renklerle ya da işte kendimize göre bulduğumuz başka yöntemler de olabilir. Mesela ben uykuyu bir terapi olarak görüyorum. Kimse böyle görmez belki ama ben uyku terapisi diye bir şey olduğuna inanıyorum. Bunun gibi birçok şey söyleyebiliriz.
Dediğiniz gibi biz de bir enerji olduğumuz için rahatlamaya ihtiyacımız var ve anladığım kadarıyla doğal terapi için bir 10 dakika en az günde bir relax olmamız için kendimizle baş başa kalmamız gerekiyor.
Evet.
Ve hepsi birbirini etkiliyor.
Kendimizi yargılamadan, evet, kendimizi yargılamadan, hiçbir şey düşünmeden, bir şey yapmak zorunda olduğumuzu düşünmeden. Çünkü o anda bile hep bir şey yapma dürtüsü oluyor insanda. O kadar alışmışız ki hayatın karmaşasına. Öyle bir şey değil halbuki. Yani nereye koşuyoruz, niye koşuyoruz? O da ayrı bir mesele tabii, o da ayrı bir konu. Bu sakinliği sağlayabilmek için kendimize sadece bir 15 dakika vermeyi çok görmemeliyiz bence.
Teşekkür ederiz Işık Hanım. Dediğiniz gibi bir de ayrıca sağlıklı beslenmek, hijyenik uyku da bunları etkileyen bir durum.
Hı hı.
Hepsi birlikte aslında bir bütün genel sağlığımızı etkiliyor, ruh sağlığımıza buna katkıda bulunuyor.
Evet, gerçekten öyle.
Renkleri de söylediniz aslında, birçok tekniği size tek tek soracağım. Renklerden başlamak istiyorum.
Hı hı.
Çevremizde birçok renk var. Giydiğimiz kıyafetler, oturduğumuz koltuk, masamızın rengi, duvarların rengi gibi birçok renge görüyoruz gün içerisinde.
Evet.
Bu renklerin bizim hayatımızdaki yeri nedir? Bize verdikleri enerjileri size sorsam ne demek istersiniz?
Yani aslında renkleri de ben bir enerji olarak görüyorum. Çünkü her bir rengin kendi dalga boyu var ve bu dalga boyu bize yaşamımıza, çakralarımıza, enerji güç merkezlerimize hareket getiriyor. Ve bunu eğer bilerek ya da bilmeyerek bazen hayatımıza alıyoruz, bilinçli bir şekilde bunu hayatımıza katabilirsek, bu birçok anlamda bizim bu kaotik ortamı daha rahat hale getirmemize de yardımcı olacak etkenlerden en önemlisi. Mesela bunu şöyle söyleyebiliriz. Renk soluması dediğimiz bir yöntem vardır. Bu renk soluması nedir? Hangi renge ihtiyacınız olduğunu gözünüzü kapatıp sadece Hangi renge ihtiyacım var diye sorup o renkleri tek tek aklınızdan geçirebilirsiniz. Mesela çakra renklerini aklınıza getirin. Mesela kırmızıyı getirin. Sonra turuncuyu getirin. Sonra sarıyı getirin. Yeşili, pembeyi getirin. Maviyi, laciverti, beyazı, eflatunu. Ve bunları getirirken içinizden bir dürtü duyacaksınız. Diyeceksiniz ki bu renk ve daha sizi bir yakın çekecek. Onu çektiğinde mutlaka onla, yani o renkle, mesela diyelim ki yeşilse bu, yeşil bir kağıt olabilir, yeşil bir bez parçası olabilir. Onu elinize alıp iki elinizle bu şekilde elinizin arasına alıp derin solumalarla bedeninize aktarıp o rengin sizinle bütünleşmesini sağlayabilirsiniz. Ve bu size inanılmaz büyük bir rahatlık getirecek. Bunlar bu sürecin içerisinde çok basit yöntemler ve basit yöntemler her zaman çok işe yarar, ben buna inanırım. Bunu sağladığınızda renklerin o dalga boyu vücudunuzun ihtiyacı olan enerjiyi size yükler ve o yüklemeyle beraber de bir rahatlama hissedersiniz. Bu renkler dünyada çok önemli kullanılan ve çok değerli bir terapi yöntemi. Çünkü yaşamsal olarak baktığınızda renklerin tüm dünyada çok büyük etkileri oluyor bize. Ve bu bilimsel olarak da biyofoton filtreleriyle dünyada zaten kanıtlanmış durumda. Yaşlılıktan işte her türlü tedaviye, kırışıklık tedavisine ya da MS hastalığına bile yurt dışında bu biyofoton filtreleriyle tedaviler, terapiler diyelim çünkü tamamlayıcı terapiler yapıyorlar. Ve ışık kabinleriyle biz de daha önce geçmişte yaptık. Işık kabinleriyle de renklerin insan bedeni üzerindeki etkilerini ve nasıl geri dönüşümler olduğunu yakinen izledik. Hiç aksatmadan gün içerisinde sadece 5 dakikanızı alarak o çakraların renklerini bir düşünüp ondan sonra hangisi içinizden geliyor o rengi elinize alarak herhangi bir parça olabilir. Bunu bir deneyin ne olur. Deneyin çünkü inanılmaz iyi bir etki alacaksınız. Denemekten hiçbir zarar gelmez. Bunu sağladıktan sonra da hayatınızın bir parçası halinde gelmesini öneriyorum. Çünkü bu küçük etkileri yaşamaya gerçekten özellikle bu dönemde çok ihtiyacımız var. Tabii bunun içine aynı zamanda renklerin yanında mutlaka nefes çalışmalarını da koymak gerekiyor.
Çünkü nefes bu sistemin en önemli parçası. Eğer biz bunu sağlayamazsak, o nefesi doğru almazsak biraz daha sıkıntılı yaşayabiliyoruz. Öyle de bir şey var.
Renkler konusunda bir sorum daha var Işık Hanım.
Evet.
Şeyden bahsettiniz.
Hı hı.
Kişinin hangi renge ihtiyacı olduğunu o anki hisleriyle aslında karar verdiğini, o hislerini dinlemesi gerektiğini söylediniz.
Hı hı. Evet.
Peki kişinin ihtiyacı olan rengi sürekli sabit midir yoksa içinde bulunduğu duruma göre renkler değişir mi?
Kesinlikle değişiyor. Çünkü mesela bir bölüm, bir dönem kırmızıyı çok severken bir başka dönemde yeşili, sürekli yeşil giymek istiyorsunuz ya da maviye gidiyor eliniz. Yani bu aslında tamamen o ruh bandının hangi formasyon içerisinde evrildiğiyle bağlantılı olan bir şey. Eğer bunu iç sesimizi dinlemeyi alışkanlık haline getirirsek, ki getiriyoruz farkına varmadan zaten, çünkü işte dediğim gibi bir gün pembeye eliniz giderken yarın kırmızıya gidiyor. Bu aslında tamamen bilincin, yani öz bilincin bize kattığı değerler ve onları dinlemeden hiç vazgeçmememiz gerekiyor. O zaman da daha kolay, evet daha kolay. Yani illa şarkı renklerine bakmak da gerekmiyor. Ya o iç sesinizi dinlerken. Neye ihtiyacımız olduğunu zaten bilinç bilir, öz bilinç bilir. Sadece ona müsaade edelim ki açığa çıksın. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Sürekli herkes aynı rengi kullanamaz. Çünkü o dalga boyundan başka bir şeye geçtiği zaman, başka bir dalga boyuna, başka bir frekansa geçtiği zaman kesinlikle o renk değişecektir. Bu hiç asla değişmez bir kuraldır zaten.
Gülümseme enerjisini sormak istiyorum size. Hayatımızdaki yeri nedir? Pozitif düşünmenin, olumlu düşünmenin, gülümsemenin hayatımıza katkısı nedir? Bunu size sormak istiyorum.
Şimdi bu o kadar değerli bir şey ki sanki Yaradan bize gülümseme enerjisini, gülme enerjisini bu çok güçlü bir güç olarak vermiş. Yani bu öyle bir şey ki güldüğünüzde sistem yenileniyor. Otomatikman tüm hücreler arasındaki oksijen alışverişi çok daha hızlı bir hale geliyor. Ve emin olun ki yurt dışında bunu çok kullanıyorlar. Gülme enerjisiyle, gülümseme enerjisiyle hastalıkların, tamamlayıcı olarak hastalıkların daha bir tedaviye yönelik sonuçlar verdiğinde gözlemliyorlar. Onun nedeni de güldüğünüzde o enerji, o sevgiyi beyninize gönderdiğinizde beyin diyor ki bir problem yok. İyi, her şey yolunda. O zaman ne yapıyor? Kendi Enerjisini bedene, organları o şekilde aktarıyor ve otomatik olarak da organlar arasındaki ilişkilerde de o enerji, meridyen yollarıyla o enerjinin akışı sağlanıyor. O akışla da bambaşka keyifli bir alana geçiş yapmış oluyorsunuz. Yani daha kaliteli, daha neşeli, daha keyifli olmanın öyle güzel bir gücü var ki olağanüstü bir tılsım olarak görüyorum ben. Mesela en mutsuz olduğumuz zamanlarda bir gülmeye çalışmanın hiçbir zararı yok. Ha diyeceksiniz ki yani böyle bir çok canım sıkkınken nasıl güleyim? Tamam ama deneyelim, ne olacak? Hiçbir zararı olmaz. Ve emin olun ki orada bile bir açılma oluyor. Yani o bir anlık sevgi enerjisi çünkü oluşturuyor o gülmesiyle beraber, gülmeyle beraber beyindeki ve bedendeki blokaj açılıyor, rahatlıyor ve az önce dediğim gibi bir şey yok. Yani merak etme hissiyatı tüm bedene yüklenmiş oluyor. Daima uygulamamız gereken en önemli yollardan bir tanesi de bu gülmenin, gülümsemenin pozitif enerjiye dönüşmesine izin vermek. Çünkü güldüğünüzde zaten beden öyle bir keyif alıyor ki bunda bir pozitif enerji yaymaya başlıyorsunuz. Ve o enerji de sizi o bütün sıkıntılarınızdan bir zaman dilimi içerisinde bir bakıyorsunuz ki geçmiş. Niye bunu kullanmayalım? Ya bunlar küçük küçük bize verilmiş harika tılsımlar. Yaradan'ın bize verdiği olağanüstü sevgi yolları, sevgiyi büyütme yolları. Çünkü bu yolu büyütme demek kendimizden ve hayatımızdan bambaşka bir alana, olağanüstü umut dolu, sevgi dolu, neşeli, keyifli bir hayata geçme yolu. Sürekli negatifleri konuşmak da bir hastalık aslında, yani bir alışkanlık. Bunu yapan insanlar için de, yani bunu alışkanlık haline getirmiş olan insanlar için de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu da bir yaşam şekli. Evet, yani orada hiçbir şey söyleyemeyiz. Kimse için bir şey söyleyemeyiz. Ama o yokluk enerjisine giriyor. Ve negatif konuştuğunuzda o gülümseme enerjisini ve sevgiyi bertaraf ettiğinizde hayattan kendinize yapıyorsunuz. Kendi enerjinizi kirletiyorsunuz. Onun için boş verelim bu şeyleri, bu negatif vibrasyonlu yargılayıcı konuşmaların yerine Hep beraber şu gülümseme enerjisini bir deneyelim. Ve gülmenin keyfini çıkartalım. Yani ne zarar var, ne güzel gülüyoruz şimdi. Yani birbirimize gülerek bakıyoruz.
Evet.
Bunun sevgisini, gücünü hissetmemizin etkisini yaşamamız gerekiyor. Ki yaşıyoruz da, yani bunu yapan çok fazla insan var. Bilen de insan var gerçekten.
Son olarak da yine bizi izleyen izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Sağ olun. Koşulsuz sevgiye açık olalım. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Çok net bir mesaj verdiniz. Teşekkür ederim Işık Hanım tekrardan. Hem bizi izleyen izleyicilere teşekkür ediyorum hem de size yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Ben görüşmek üzere.